Evet. Maşallah.
Bak, yayınlarımız var.
Hasılata bak.
Bak güzel. Baboş var.
Oo. Delikanlı bak. Ayağının altında da var. O ön tarafta.
Yayınlarımız.
O güzeli şeyin altına gitti. Tahtanın altına.
Ha, burada da var bak. Ha.
Aha. Evet, evet. Yayınlar saklanmış dibe. <laughs>
Ha, karagöz de var.
Evet.
Ya Allah.
Hem de resim çekiyoruz arada. Oo. Güzelmiş.
5 kilo var.
Evet, evet var. Bu videomuz da burada sona eriyor.